Değerli GASAM mensupları, Açık Diplomasi programından merhaba. Konuğumuz Doçent Doktor Hilal Şahin. Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum, teşekkür ediyorum.
Değerli GASAM mensupları, Hindistan lobisinin dünyada üstün gayretleri sonucu Yoga iki bin on dört yılından beri her yirmi bir Haziran'da Dünya Yoga Günü olarak kutlanmaktadır. Türkiye'de de birçok kurum ve kuruluşlar yoga etkinliği düzenlemektedir. Bugün Hindistan'ın yumuşak gücü yoga ana temasını konuşacağız. Değerli hocam, yoga ile ilgili üç sav öne çıkmaktadır. Yoga, Hinduizm ve Budizm'e özgü bir dini pratiktir. Yoga bir din değil bir bilimdir. Yoga, Hindistan'ın yumuşak diplomasisidir. Hilal Hocam, yoga dini bir ritüel mi?
Sistemdir. Evet, yoga dini bir ritüeldir. Neden? Çünkü yoga e, Hindistan'da doğan Hinduizm ve Budizm'le beslenen bir dini e, felsefe akımıdır. Bir din değildir ancak, çünkü dini bir e, inanışa yer yoktur yogada. Sadece dinle beslenen ve dinin gerekliliklerini yerine getirmeyi amaç edinen bir ritüeller bütünüdür. Yoga, Hinduizm ve Budizm'de kişiye ilahi bilgiler ve yetenekler kazandırarak arınmasına ve hakikate ulaşmasına aracı olması amacıyla kullanılan bir yöntemdir. Burada altını çiziyoruz. İlahi bilgiler ve yetenekler kazandırarak arınma. İnsanlar, yani ki, e, yoga yapan kişiler e, nasıl arınacaklar, neye göre arınacaklar ve niçin arınacaklar? Sonunda ne olacak? İşte bu sorulara eğer cevap verebiliyorsak yoganın bir dini temelin olduğu sonucuna gidebiliriz çok rahat bir şekilde. Son yıllarda sizin de bahsettiğiniz gibi yoganın bedensel egzersiz ve psikolojik terapi e, faaliyeti olduğu söylenmektedir. Bu anlamda yaygınlaşan yoga merkezlerinin önemli bir kısmı kendilerini e, Hinduizm ve Budizm gibi dinlerden ayrıştırarak bağımsız bir yoga uygulayıcısı olduklarını söylemektedir. Böyle bir şey yoktur. O zaman yoganın aslını inkar etmiş olurlar. Çünkü yoganın çıkış noktası zaten dindir. Yoganın dini bir yönünün bulunmadığı, sadece zihinsel arınmayı amaçlayana alıştırmalar olduğu bir pratik, pratikler bütünü olduğu söylenmektedir. Bu da bir gerçeği yansıtmamaktadır. Çünkü Hint dinlerinde yoga dini bir uygulama olarak varlığını sürdürmektedir.
Ee, dediğim gibi Hinduizm ve Budizm'de e, uygulanan bir e, ritüeldir, e, bir e, felsefik yaklaşımdır, bir spor e, ve zihinsel arınmadır. Yani spor aktiviteleriyle diyelim zihinsel arınmadır. Bir yoldur. Kişiyi kurtuluşa erdiren bir yoldur. E, farklı
Hindistan'ın yoga diplomasisi uluslararası arenada bir yumuşak güç mü?
Evet, yumuşak gücüdür. Ülkenin olumlu imajını teşvik etmek ve diplomatik ilişkilerini geliştirmek için yoga, küresel popülaritesinden yararlanarak Hindistan'ın yumuşak gücü e, olma yolunda önemli bir araçtır. Bu anlamda ortaya çıkmıştır. Yani şöyle diyelim, sonradan bu anlamda ortaya çıkmıştır. İlk e, Hinduizm ve Budizm temelinde, yani dinlerin e, oluşum aşamasında ya da oluştuktan sonra e, yoganın çıkış noktası tabii ki bu değildi. Ancak daha sonra ülkelerle iletişimde bir araç olarak ortaya çıkmıştır. Bu anlamda yumuşak gücü ilerletmesindeki rolünü vurgulayan değişik kilit noktalar da vardır. Şöyle maddeleyebiliriz bunları. İşte küresel popülerlik e, anlamında yoga, dünya çapında milyonlarca insanın fiziksel, zihinsel ve duygusal refahı için uyguladığı ana akım bir etkinlik haline gelmiştir. Bu yaygın benimseme Hindistan'ın kültürel mirasını yansıtmasına ve kültürel olarak da olumlu imajını teşvik etmesine yardımcı olmaktadır. Yumuşak güç tanımını da e, yine yoga iyi bir şekilde kullanmaktadır ve insanları Hindistan'ın kültürel mirasına çekerek birbirine bağlı bir duyguyu teşvik ederek bu kavramı kapsamaktadır, kullanmaktadır ve uygulamaktadır. Ulusal e, ve Uluslararası Yoga Günü kutlanmaktadır. Sizin söylediğiniz gibi kutlanmaktadır. B M nezdinde bahsettiğiniz üzere yirmi bir Haziran e, iki bin on dört yılından beri Uluslararası Yoga Günü olarak kutlanmaktadır. E, ve bu kabul edildiğine göre demek ki yoga yumuşak bir güçtür. Bu anlamda ünlülerin de çok etkisi vardır yoganın e, küresel anlamda çekici olmasında. Ekonomik etkisinin de olduğunu söylememiz gerekiyor. Turizm ve konaklama sektörlerinin özellikle Uluslararası Yoga Günü'nde e, bunu birlikte kutlamaları ya da birlikte uygulamaları da Hindistan'a ekonomik olarak ciddi katkı sağlamaktadır yoga aracılığıyla. iki bin yirmi yedi yılında bu etkinin, ekonomik etkinin altmış altı nokta iki milyar dolara ulaşması beklenmektedir. Hükümetin de bu anlamda ciddi çabaları vardır. Özellikle Başbakan Modi'nin halka açık olarak yoga etkinliklerine katılması, aktif olarak da yogayı teşvik etmesi, diplomatik olarak ve si-, şey, kültürel olarak da yoganın yumuşak güç olduğunu kanıtlama adına ciddi bir hamledir.
Stratejik olarak da Hindistan hükümeti yine kültürel sahiplenme ve Hindu milliyetçi dernekleri aracılığı ile yoganın Hindistan'ın belki de olumsuz imajını varsayan, olumsuz, olumsuz imajını olumluya çevirme anlamında da e, bir obje olarak, araç olarak yogayı teşvik etmektedir. Küresel olarak A B D, Kanada, İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya gibi ülkeler başta olmak üzere birçok ülkede yoga uygulanmaktadır. Ee, yine Hindistan yumuşak gücü olarak kültürel e, anlamda bu yansıtılmaktadır dünyaya.
Evet, değerli hocam, e, Hindistan'ın Türkiye'deki yoga diplomasi faaliyetlerinden bahsedebilir miyiz?
Şöyle diyelim, e, aslında Türkiye'de yoga çok fazla bilinmiyor. Yani biliniyor ama yoganın ne amaçla e, işte uygulandığı, aslında yoganın ne olduğu tam bilinmiyor. Şöyle biliniyor, popüler bir spor aracı olarak biliniyor. Mesela bundan on yıl önce yoga hiç bilinmiyordu diyebiliriz. Bilinçli kesim var ama bu- yani bu çok e, parmak, mesela bir elin e, on parmağını geçmeyecek şekildeydi. Ancak on yıl sonra, yani günümüze baktığımızda da yoganın tam olarak bilindiğini söyleyemeyiz. Mesela Türkiye'deki e, yoga okullarının merkezlerinin varlığını biliyoruz. Bunlar sizin de bahsettiğiniz gibi yine yoga günlerinde özellikle birlikte bir faaliyet e, akımına girişiyorlar. Bunun dışında da özellikle ünlü kesimde yoga popüler bir hale gelmiştir. Ee, yine Türkiye'deki e, yoga eğitmenleri, bunlara yogi diyoruz. Bunlar da Türkiye'de yoganın hala çocukluk evresinde olduğunu söylüyorlar. Yani daha bilinmiyor, daha adımlama e, aşamasında olmasa da hala çocukluk evresinde yeni yeni keşfediliyor, yeni yeni biliniyor. Çok fazla benimseneceğini sanmıyorum. Çünkü dini bir temeli olduğu için yoganın Türkiye'de bu anlamda çok e, kabul görülür bir sistem olmayacağını düşünüyorum şahsen. Sadece spor dalı olarak ya da zihinsel bir arınma olarak, bir felsefik sistem olarak e, belki kabul görecek. Bunun dışında çok fazla e, kalıcı olarak şey yapabileceğini, kabul göreceğini, benimseneceğini düşünmüyorum. Çünkü ters dine, İslamiyet'e ters bir felsefik, bir dini sistemdir yoga. E, çünkü çok yönlüdür. Biz sadece felsefe olarak bakmıyoruz. İşin dini boyutu ağırlıklıdır. E, bunun dışında işte bedensel ve zihinsel arınma e, boyutu farklıdır. Felsefe boyutu farklıdır. Bir bütün olarak uygulanırsa yoga Türkiye'de e, E, çok fazla benimsenecek bir sistem gibi durmuyor. Ancak popüler bir şey olarak, araç olarak e, yoga merkezleri aracılığıyla Türkiye'de yoga severler çok fazla. Yoga merkezlerinde de yoganın çok yönü anlatılmıyor. Çok e, yönlülüğü anlatılmıyor. Sadece bir arınma e, ekolü olarak bakılıyor yogaya Türkiye'de. Ama seviliyor mu? Seviliyor. Hindistan'da ve birçok ülkede özellikle Hinduizm ve Budizme inananlar yogayı günlük yaşam şekli olarak kullanıyorlar ve uyguluyorlar. Çünkü ibadet şeklidir aynı zamanda. Müslümanların namazı gibi diyelim. Hindistan'da da Hinduların ve Budistlerin uyguladığı bir dini ibadet şeklidir. O yüzden Türkiye'de sadece popüler bir spor dalı olarak e, uygulanmaktadır Cemal Bey. Sanırım yani belki gelecekte Hindistan Büyükelçiliği'nin ve Konsolosluğu'nun, İstanbul Konsolosluğu'nun yapmış olduğu yoga etkinlikleri, yoga faaliyetleri, özellikle yoga gününde yapmış oldukları faaliyetlerle yoga belki de Türkiye'de de hem Hindistan'ı tanıtma aracı hem Hindistan'ı tanıma aracı olarak e, kullanılacaktır ve ileride daha net bir şekilde yoganın ne olduğu, e, ne olduğunu bilen, anlayan ve bu anlamda belki de e, uygulayan çok e, nüfus artacaktır. Daha fazla, daha çok kişi olacaktır diyebiliriz.
Değerli hocam, Hindistan'ın yumuşak gücü yoga üzerine yapmış olduğunuz yorumlardan dolayı teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.